Ye.
Ama
Alkış.
alkış, alkış. Oğluma da alkış. Ama ısır.
Aa!
Isır da görsün ısır.
Isır baban görsün, ısır da.
Alkış, alkış. Oğluma da alkış. Ha bir de şuradan ısır al annesi al. Bir de buradan ısır. Ama Kübra gördün mü Kübra?
Alkış benim aslanıma alkış. Ayran da ver dayısı.
Ha meyvesi oğlum ha. Ha. Abo tekrar şunu bir daha alacak annesi bak. Bak annesi bak annesi bak. Mehmet bak Mehmet.
Aha. Dertler alam.
Derdin gönlüme gele. Acı bir daha al annesi bir de şurayı ısırsın. Bir de şurayı ısır.
Hani orayı da ısır da videoya çekeyim.
Aha.
Isır.
Aha. Aydın bak Aydın bak bak bak. Şurayı şuraya ha.
Et. Ha ısır.
Aydın bak.
Babam.
Bileyim. Bak şurayı ısır. Isır da Aydın görsün Aydın bak.
Hani ısır baban görüyor bak Aydın oğlumu gördün mü? Aa.
Oy dertlerin bana gele oy. Veren Allah'a kurban olam.
Aferin oğluma benim. Bay bay yap.
Maşallah subhanallah.